Evet.
Kabe'ye doğru ilerleyelim o zaman, hadi.
Şu anda Mescid-i Haram'ın Mescid-i Haram'ın dışarıdan görünüşünü izliyorsunuz. Akşam saati. Şu anda saat on buçuk civarı.
Yatsı namazını kılmaya geldik. Ay Kabe'ye kadar öyle götür onu olacak.
Tabii ki götür.
Kaldırır mı götür?
Kaldırır tabii canım. Ha.
İyi tamam hadi. Yasemin'e Kabe'yi gösterelim. Tamam mı?
Burası yetmiş dokuz nolu kapı. Kral Fahd kapısı. Özellikle bizim buluşma yerimiz genelde bu kapı üzerinden yapılıyor. Saati görüyorsunuz. Şöyle bir kere daha ihtişamı çekmek istiyorum.
Saat
Evet, onu da bir göstermek istiyorum. Sürekli bu şekilde temizleniyor yerler.
Bir önce bir diyorlardır şimdi var ya.
Her an istediğiniz yerde namaz kılabiliyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş içeri giriyoruz. Öncelikle burada ayakkabılar çıkarılıyor. Hı hı. Evet. Evet, ayakkabılarımızı aldık. Kral Fahd kapısından içeri giriyoruz şu anda.
Her yerde zemzemler var, göster.
Evet.
Her yer zemzem dolu.
Bakın bunlar soğuk içilebilen zemzemler. Sürekli bakımları yapılıyor. Her an temizlikleri yapılıyor. İstediğiniz zaman soğuk olarak zemzemi içebiliyorsunuz buralarda. İnsanlar genelde terliklerini buralara koyuyorlar ama pek tavsiye edilmiyor çünkü ee, karışabiliyor terlikler. Evet. Bakın yine zemzem. Sağda ve solda yine namaz kılma yerleri ama genelde insanlar buralarda dinlenmeyi tercih ediyorlar. Ama vakit namazlarında tabii ki buralarda yer bulmak kesinlikle çok zor.
Burada uyumak bir sevap. Evet, yavaş yavaş Kabe'ye yaklaşıyoruz.
Evet. Şu anda Kabe'ye yaklaşıyoruz. Biz sabahleyin bu yoldan geçtiğimizde başımızı öne eğdik ve Kabe'yi karşımıza alana kadar başımız önde gittik. Ve başımızı kaldırdığımızda Kabe karşımızdaydı. Muazzam bir görüntüydü. Şu anda Kabe'ye doğru gidiyoruz. Bakın sürekli temizlik yapılıyor. Evet, ben Kur'an-ı Kerimleri genelde yerde görüyordum izlediğim videolarda ama burada görüyorsunuz Kur'an-ı Kerimler yukarıya kaldırılmış. Raflarda duruyor. Tabi yerde olanlar da yine var uzakta. Evet, şu anda bakın Kabe'nin kapısı gözükmeye başladı. Ee, keşke üst kata çıkabilseydik.
Dur dur, sen şimdi Kabe'yi göster.
Evet. Sağ ol. Evet. Ve karşınızda karşınızda Kabe.
Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Oo, her seferinde aynı heyecan yaşanır mı olacak ya? Oy canım.
Muazzam bir görüntü. İnsanlar tavaf meydanında görüyorsunuz. Rabbim inşallah gelmeyen herkese nasip eder. Gelenlere de tekrar nasip eder. Bugünlük bu kadar. Namazdan sonra görüşürüz.
Yaklaşsana azıcık daha, azıcık daha yaklaş. Git git oraya doğru.
Biraz daha bir
Namaz kılacağımız yere doğru git.
namazı şu yukarıda kılarız abla. Ablacığım yukarıda kılarız. Burada kılmayız.
Niye?
Burada nerede kılacaksın insanlar?
Kabe'ye yakın kılalım ya.
Şurada
Şuraya şuraya koyarız seccade bizi. Niye uzak kılalım? Git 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 daha yakınına git. Tavaf edenlerin yakınına kadar git.
resmen bir insan seli. Evet.
Kabe'ye doğru ilerleyelim o zaman hadi.
Şu anda Mescid-i Haram'ın Mescid-i Haram'ın dışarıdan görünüşünü izliyorsunuz. Akşam saati. Şu anda saat on buçuk civarı.
Yatsı namazını kılmaya geldik. Ay Kabe'ye kadar öyle götür onu olacak.
Tabii ki götür.
Kaldırır mı götür?
Kaldır tabii canım. Ha.
İyi tamam hadi. Yasemin'e Kabe'yi gösterelim. Tamam. Ne kapısı burası olacak?
Burası yetmiş dokuz nolu kapı. Kral Fahd kapısı. Özellikle bizim buluşma yerimiz genelde bu kapı üzerinden yapılıyor. Saati görüyorsunuz. Şöyle bir kere daha ihtişamı çekmek istiyorum.
Hadi bir kere daha çekeyim. Saat maat.
Evet, onu da bir göstermek istiyorum.
Sürekli bu şekilde temizleniyor yerler.
Yarın bir videolarda şimdi var ya.
Her an istediğiniz yerde namaz kılabiliyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş içeri giriyoruz. Öncelikle burada ayakkabılar çıkarılıyor. Hı hı. Evet. Evet, ayakkabılarımızı aldık. Kral Fahd kapısından içeri giriyoruz şu anda.
Hocam şeyde çek. Her yerde zemzemler var, göster sağ Her yer zemzem dolu.
Evet. Bakın bunlar soğuk içilebilen zemzemler. Sürekli bakımları yapılıyor. Her an temizlikleri yapılıyor. İstediğiniz zaman soğuk olarak zemzemi içebiliyorsunuz buralarda. İnsanlar genelde terliklerini buralara koyuyorlar ama pek tavsiye edilmiyor çünkü ee, karışabiliyor terlikler. Evet. Bakın yine zemzem. Sağda ve solda yine namaz kılma yerleri ama genelde insanlar buralarda dinlenmeyi tercih ediyorlar. Ama vakit namazlarında tabii ki buralarda yer bulmak kesinlikle çok zor.
Burada uyumak da sevap. Evet, yavaş yavaş Kabe'ye yaklaşıyoruz.
Evet. Şu anda Kabe'ye yaklaşıyoruz. Biz sabahleyin bu yoldan geçtiğimizde başımızı öne eğdik ve Kabe'yi karşımıza alana kadar başımız önde gittik. Ve başımızı kaldırdığımızda Kabe karşımızdaydı. Muazzam bir görüntüydü.
Şu anda Kabe'ye doğru gidiyoruz. Bakın sürekli temizlik yapılıyor. Evet, ben Kur'an-ı Kerimleri genelde yerde görüyordum izlediğim videolarda ama burada görüyorsunuz Kur'an-ı Kerimler yukarıya kaldırılmış. Raflarda duruyor. Tabi yerde olanlar da yine var uzakta. Evet, şu anda bakın Kabe'nin kapısı gözükmeye başladı. Ee, keşke üst kata çıkabilseydik.
Dur dur sen şimdi Kabe'yi göster.
Evet. Tamam. Evet. Ve karşınızda karşınızda Kabe. Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Oo, her seferinde aynı heyecan yaşanır mı olacak ya? Oy canım.
Muazzam bir görüntü. İnsanlar tavaf meydanında görüyorsunuz. Rabbim inşallah gelmeyen herkese nasip eder. Gelenlere de tekrar nasip eder. Bugünlük bu kadar. Namazdan sonra görüşürüz.
Yaklaşsana azıcık daha, azıcık daha yaklaş. Git git oraya doğru.
Biraz daha bir
Namaz kılacağımız yere doğru git.
namazı şu yukarıda kılarız abla. Ablacığım yukarıda kılarız. Burada kılmayız.
Niye?
Burada nerede kılacaksın insanlar?
Kabe'ye yakın ya.
Şurada
Bak bir de şuraya koyarız seccade bizi. Niye uzak duralım? Git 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 daha yakınına git. Tavaf edenlerin yakınına kadar git.
resmen bir insan seli.